Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şehir yapmaya çalışacağım. Şehir yapmaya çalışacağım dedim yani. Böyle güzel evler kendi kafamdan uyduracağım işte. Yani öyle yapa yapa şehir yapacağım. Arkadaşlar ben harita oluşturup geliyorum. Şöyle arkadaşlar şöyle haritamızı oluşturduk. Dümdüz harita. Şimdi ilk başta ben ilk eve kuvarstan yapmak istiyorum. Kuvars blokları. Büyük bloklar alacağım. Bütün kuvars bloğu alıyoruz. Sonra hmm, kapı lazım. Kapı olmazsa olmaz. Ben meşeyi seviyorum. Meşeyi çok seviyorum ben. En sevdiğim kapılardan biri. Sonra bana ne lazım? Merdiven. Merdiven. Şunu kap Şunu kapat, sonra merdiveni aç. Kuvars merdiven. Daha güzel. Bir de bana ince camlar lazım. Bir de bir tane siyah boyalı cam. Arkadaşlar bir dakikaya geliyorum. Arkadaşlar ben geldim. Şimdi en son şunları almıştık. Bir de bana ne lazım? Düşünelim, düşünelim. Hmm. Ne lazım? Ha bir de yerler için ben ee, taş alacağım. Yerleri koymak için. Taş. Kırık taş alayım. Ve başlayalım. Başlıyoruz. Kuvars. üç. Şöyle dolduruyoruz. Allah. Ben bir ara hayatta kalmada e, böyle ev yapmaya çalıştım. Evin yarısı yanlış bloklar. Eve, evi evin çoğunlukla yanlış bloklarla yapmışım. Şöyle yapalım. Şöyle. Daha güzel gözüksün diye. Şimdi de şuraya, şuraya ve şuraya. Ve şuraya koyalım. Arkadaşlar ben bir dakikaya geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şöyle boşluk var galiba. Evet, iki tane hatta.
Kaç blok yapmışım kim bilir ya. Ev yaptıktan sonra yol yapacağım. Şöyle büyütelim. Şöyle. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Bir tane daha şöyle. Ve şöyle tam yanına. Ve şuradan şöyle çekelim. Şöyle yaptıktan sonra bir kere daha şöyle yaptık. Ve şöyle devam edelim. Şuradan da aynısını yapak. Şöyle. Ev kafadan bir. Yani ben nasıl olacağını ben bile bilmiyorum. Şimdi evi şöyle yapacağız. Şimdi evin tam çık. Ya tavuk çık ya. Çok uzaklattım. Sonra şuraya bir tane daha. Ve şöyle devam edelim. Ondan sonra pardon yanlış. Şuraya bir tane. Ve şuraya şöyle kapatalım. Ve kafada bence biraz kötü oldu ya ev. Çok küçük oldu, bir de kötü. Şöyle kapatalım. Kapısı da şuradan olsun bari. Kapıyı koyalım. Koyduk kapıyı. Kapıları kapatalım. Şöyle bir duvar çekelim. Şöyle.
Bu daha çok kaleye benzedi. <laughs> Bence kaleye benzedi daha çok evden. Şimdi şöyle yaptık. Şimdi ben ne yapacaktım? Boş yerlere bakalım. Boş yer var mı? Yok. Tamam. Ve bu ne yaptım ben? Yanlış bir şey yapmışım. Şu tam şuraya yanlış yere dışarıdan koysam daha kolay olur bence. Ben bunu karıştırdım az kaldı. Tamam. Şimdi girelim. Bakıyoruz ve tamam. Şimdi merdiven yapalım ikinci kata. Buradan şöyle ikinci kata çıkalım. Şöyle. Nasıl bir şey yapacağımı ben bile bilmiyorum. Şuraya bir tane koy. Şuraya bir tane. Olmadı. Yok ya, boş ver ya. Normal bildiğimiz merdiven yapalım. Şöyle. Şuraya kırık taş koy. Şöyle. Ve bir tane daha. Yanlış yere koydum. Heh. Tamam. Şimdi buraya bir tane şey koyalım. Şuradan şöyle taş çekelim. Üst ikinci kat. Şöyle. Ama ev bayağı şey oldu. Adı neydi? Güzel oldu da bayağı karışık oldu. Eve giriş var sanki, eve odalara giriyor. Hayatta çıkansın sanki. E, hayatta çıkansın dediğim bayağı boş köşe, bayağı köşe var. Köşe dediğim, aa en önemli şey almayı unuttum ben. Fener alacağım, meşale kullanmayacağım. Şöyle olur olur. Merdivenden çıkarken bir tane olsun. Ya boş. İşte sonra yaparız. Zaten her zaman gündüz yaptım. Belki tüm evler tamamladıktan sonra gece de yapabilirim. Şöyle yaptık. Şimdi neresi kaldı? Ben ne yaptım ya? Ben bunu sevmiyorum ya. Yanlışlıkla blok kırıyor. Şöyle.
Tamam. Bayağı bir fena oldu da bu feneri biraz yakına değiştireceğim zaten. Buradan bu ikinci kata çıkıyoruz. Hmm. İkinci kattan önce şöyle olmasın. Şöyle olsun, evet. İkinci kat. Tamam. Şuraya. Sıkıştık. Şuraya. Yok değil. Ha, şuraya. Şimdi burada şurada çıkış. Burada burayı boş bırakacağım. Kapatacağım da yani şöyle kalacak. Tek böyle burası açık kalacak. Tamam. Şimdi ben buraya bir tane merdiven. Öyle koymuşum baksana. Şuraları kapatmadık değil mi? Işık geliyor. Bura eve benzemedi, daha çok kaleye benzedi. Şöyle. Şimdi burası üst katı. Bunun alt katı gibi. Bunu şöyle kapı. Hı. Şöyle kapattık. Şuraya geliyoruz. Şuradan şöyle yukarı çıkıyoruz. Şöyle kaleye geliyoruz. Kale diyorum hala ya. Ve bana şunlar lazım. Nerede? Heh. Pürüzsüz taş basamak lazım. Keşke fenerini değiştirseydim de feneri aldım. Tamam. Feneri alamıyorum. Heh. Şimdi şöyle yapayım. Şöyle yapayım, bir de şöyle. Biraz şöyle bak yapabiliyorum. Şöyle de bak buraya çıkabiliyor. Ama her üç bir köşesini yapayım ben. Şuraya yapayım. Ve şuraya. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Ve şöyle. Ve şuraya. Hmm, buraya yapamayacağım sanki. Ama ben yaparım. Yaptım.
Nasıl yapacağım? Şöyle, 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 şöyle değil. Tam çaprazında. Heh. Şöyle galiba oldu. Galiba. Oldu şöyle. Heh, şöyle oldu. Böyle oldu. İşte şöyle, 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 şöyle. Yok pardon, yanlış yere koyduk. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet, şöyle dört bir tarafını yaptım. Şimdi ben burada şey yapmam lazım. Buraya çıktık diyelim. Burayı şeyle kapatmam lazım. Camlarla. Ama burayı camlarla kapatmam için hepsini aynı hizada yapmalıyım. Şöyle yaptım birincisini. Hepsi aynı hizada. O zaman şunları şöyle yapmalıyız. Şunu şöyle yapacağız. Bir tane şundan, sonra bir tane şundan. Şöyle. Evet tamam. Şöyle çıkarız. Bundan sonra bir tane kuvars koy. E, belki kötü olmuş olabilir ama bence şöyle yapıyoruz. Nasıl? Ha?
Yasin seni çağırıyor.
Nerede?
Şurada. Gel.
Çağır. Ha?
Gel gel.
Niye?
Gelsene oğlum içeri. Annem gitti mi?
Yok evde.
Hadi gel.
Oyuna elli liraya yatırdım. Hayda'ya elli liraya yatırdım.
elli lira. Adamın yapmayacak mı?
Sabahtan beri şey yapıyor.
Ben unutmuşum mu?
Neyse hadi ya. Adem gel.
Benim param hiç yok. Anne, annem vermeyecekmiş.
Hiç yok mu?
Ne oldu lan?
Adem gelsene.
Niye?
Gel oğlum dışarıya gel.
Ne yapacağız ya? Evde oyun oynuyorum.
Geliyor. Ne oynuyor?
Arkadaşlar az önce ses oldu. Arkadaşlarım geldi de. Şimdi şöyle devam edelim. Şöyle tamam. Şuraya bir tane. Şunları kır. Az önceki yaptığım gibi yapacağım. Şöyle. Hayır yanlış yaptım. Yanlış yere koydum bunu ya. Bunu şöyle koymam lazım. Dışarıdan. İçeriden olmaz. Şöyle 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 şöyle. Hı, oldu mu? Olur şurada tane var. Şöyle mi yapmam lazım? Hı, oldu. Şimdi ben şuraya kırık taş kapat. Şuraya tane koy. Sonra şuraya. Olur mu? Olmaz. Şuraya değil. Şimdi şuraya koyup şuraya. Yok burası da değil. Ha şöyle koyalım. Yaptım. Şimdi şunu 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 kır, şunu kır, şunu kır. Bunu da şöyle yapacağız. Yap şöyle tamam. Şimdi şöyle yap. Ve bir tane şuraya koyuyoruz. Ve şuraya. Şöyle gördüğünüz gibi oldu. Ve son bir taraf kaldı. Şurası da. Ya buraya da gerek yok ya. Oraya yapamam doğrusu. Şu deneyeyim. Şöyle. Şöyle. Tamam oldu ya şöyle. Tamam. Burası da balkon. Balkon çıkışı şöyle. Burada dört tane köşesi çıkabiliyor. Şimdi ben şöyle yapalım. İn, inelim. Fenerle. Fener koyalım şuraya bir tane. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Şimdi böyle yaptık. Şimdi evin eşyaları kaldı. Şunların hepsini bırak. Şimdi bunu güzel bir yatak yapmam lazım. Şimdi bir tane hangi yatak alayım? Siyah. Siyah güzel olur. Sonra ne alayım? Basamak basamak lazım bana. Meşe, meşe tuzak kapısı. Bir de hmm, basamak basamak ha. Basamak. Meşe basamağı. Sonra ne lazımdı? Hmm, heh, saksı.
Bir de çiçek lazım. Çiçeği şimdi bulabilirsem helal bana. En iyisi çiçek yiyelim. Çiçeği yanlış. Çiçeği. Şunu alayım, yaban çiçeği. Şimdi yatak odası alt kata yapacağım. Giriş odası, giriş olsun. Şu an hiçbir tane. Şimdi bana bir tane şey lazım. Bundan bir de kuvars. Kuvars, kuvars. Heh, kuvars bu. Şurayı kapat. Şuraya bir tane koy. Şuraya koyalım. Abartmayacağım. Az önce ben ışıklandırma için yapmıştım öyle o kadar. Bak ışıklandı, o da bu kadar yeter. Şimdi yatak odası şurada oldu. Şöyle. Şuraya. Kapı, kapı alalım. Şöyle, şöyle. Bir tane kapı koyduk. Şöyle odaya giriyoruz. Şuraya yatak odası. Şuraya yatakları koydum. Arkaya iki tane basamak koyuyorum. Bu benim bu arada kendi tasarımım. Umarım olur. Şu duvarı kırmak zorundayım. Tamam. Şimdi şuraya bir tane çiğ. Şurada bir tane. Bunun üstüne saksı koyabiliyor muyduk? Koyamıyorduk. Şöyle bir tane. Olmadı. Şöyle. Nasıl istersen. Şöyle. Olmadı yine. Aşağıya doğru bakacak bir şekilde koymam lazım. Nasıl aşağıya doğru bakacak bir şekilde koyabilirim? Şuraya bir tane şundan. Şöyle üstüne bir tane şundan, bir tane şundan. Şöyle bunun üstüne bir tane saksı koyamıyorum. Çok yüksek oluyor. Yüksek oldu değil. Şu oldu ne? Şöyle bir tane çiçek saksı. Saksı. Çiçek. Çiçek. Tamam. Şimdi şuraya ben şöyle geçiyorum. Şöyle. Ha şöyle. Şuraya bir tane meşe kullanacağım.
Şimdi başka ne kaldı? Şuraya aşağı doğru bakacak bir şekilde koymak istiyorum. Ben şıkır şıkır. Şöyle yapayım. Olmadı, yanlış. Nasıl oldu, yine olmadı ya. Neyse. kırk beş alıp da burayı düzeltelim. Olmuyor, başaramadım. Taşını yine alalım saksı. Gelecek. Şimdi ben şöyle, şöyle yapsam, şöyle yapsam. Şöyle şöyle kapatayım. Ya da şöyle yapayım. Hani. Aa, orada şeyler kırılmış. Şöyle koyayım. Şöyle. Bunun her yerini yapacağız şöyle. Saksılar hariç her yerini. Tamam. Şöyle. Başka ne kapak? Bir de hmm, bu kadar. Bu kadar yatak odası yeter. Arkadaşlar yatak odası güzel oldu mu? Bence güzel oldu ya. Bunu sen şöyle yapıyoruz. Neyse. Şimdi diğer odaya, diğer odalara geçelim. Burası salon diyelim. Merdiven alayım. Merdiven. Evin girişi burada diyelim. Şurası da oturma odası diyelim. Şuraya kapı girişini yapalım. Şuraya kapat. Şunu şöyle bir tane koy koyuyoruz. Şuraya da şöyle olmadı. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle olmadı. Şöyle tamam. Şurada şöyle bir tane kanepe. Şimdi şuraya bir tane şöyle. Şöyle bir tane yapacağız ama bu bu bu, bu şu kadar olsa yeter. Evet. Şimdi ortaya da Şey lazım bana. Sprey. Ee, ne lazım? Cam lazım. İnce cam. İnce cam istediğim gibi koyuluyordur. Ona bir bakayım. Bir de kalın cam alayım. Bir de bir de şey almam lazım. Adı neydi? Adını unuttum. Ne yaptım lan? Ne yaptım ya? Şimdi şöyle bakalım. Bunlar görünmez. Yatak, yatak. Yok, koyamıyorum. Şu yerlere dediğim gibi kırıktan şey yapacağım. Şöyle devam edelim. Şuraya koy bir tane, şuraya. Şunu kır. Şunu kır. Şöyle koydum. Şuraya koy. Şöyle. Taşlıymış. Heh, şöyle. Şimdi bu kanepenin altı da taş değil galiba. Bir tane böyle koyuyorsun, adını unuttum ya. Heh, çit. Şimdi bir tane çit şuraya. Bir tane cam. Şöyle görün. Çok komik. Şunlar şöyle bir tane. Şuraya bir tane. Bir tane de kalsın. Şuraya bir tane. Bir tane de şuraya bir tane.
Olmadı ya. Nasıl olmayacak? Nasıl olacak? Neyse şimdi üst katı ne yapalım? Üst katta böyle dursun. Şöyle elimizdeki eşyaları bırakalım. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.